Size bir hediye vermek istiyoruz. Orada yakaladığınız büyük balığın, en büyük balığın gramajını bilene siz ne vereceğiniz Gökhan Bey?
Kısmet olursa rat hediye edeceğiz.
Bir rat hediye edeceğiniz. Elinizdeki ratı hediye edeceğiniz. Vallahi içinden çok teşekkür ederiz. İnşallah keşke kanal benim olmasa da ben yarışmaya katılabilsem, takipçi <laughs> olabilsem. Dostlar merhaba. Serkan beni güldürüyor. Allah da onu güldürsün inşallah. Dostlar biz yine yollardayız. Bugün aldık coşkuyu Ertuğrul kardeşimden. Ertuğrul dedi ki benim bir velim var dedi. Yasin Uçar.
Selamlar.
Ona da buradan çok selamlar. Yasin Bey neredeydi yer? Ertuğrul Cevdediye kasabasında, Osmaniye'nin Cevdediye kasabasında güzel yılan balıkları yakalamış.
Cevdet.
O yakaladıysa biz de oraya ziyaret etmek düşer. Değil mi dostlar yani?
Aynen.
<laughs>
Aynen.
Biz Cevdediye yolundayız şu an. Cevdediye yoluna giderken buradan özellikle Kütahya'dan bir takipçimiz bizden çok rica etti. Burak Özpınar kardeşime Kütahya'ya kucak dolusu selamlar, sevgiler. Evet dostlar, yavaş yavaş Cevdediye yolunu da size tanıtalım. Birinci etap ön tarafa doğru ben bir döneyim bakalım. Çukur Köprü'ye her gelişimizde de kırmızı ışık yanıyor <laughs> Ertuğrul. Evet, şu an Çukur Köprü istikametindeyiz.
Sumbas'ın üzerinden mi geçeceğiz? Türker Bey.
Hayır, direkt şey tarafından.
Şu an Sumbas'ın köprüsü değil mi Türker Bey burası?
Hemen Sumbas'ın üzerinden geçeceğiz.
Evet.
İstikametimiz Kadirli yalnız bugün.
Değil mi?
Kadirli'den Osmaniye.
Peki iz azdırsak arkadaşları?
Nasıl?
İz azdırsak yanlış yer tarif ettik.
<laughs>
<laughs>
Duyuyorsunuz değil mi Serkan'ın neyini diyeyim, güzelliğini <laughs> iz azdırmaya çalışıyormuş. <laughs> Çok şakacı kendileri. Kaptan şoförümüz Allah'a esirgesin.
Ertuğrul'a kalp.
Maşallah maşallah. Ertuğrul'la Kalp <laughs> buradan. Ertuğrul ne diyorsun bugün Yasin Bey coşkuyu verdi sana. Biz soluğu Cevdetiye'de alıyoruz.
Çıkıyormuş abi, bakacağım. Yani gördük, çıktığını da gördük.
Evet yani gördük de çünkü kendi de çekim yapıp bizim Facebook'ta balık avları ve avlak yeri sayfamız var. Orada kendisi paylaşım da yaptı. Gördük yani. Bakalım kısmette varsa. Sonuçta bu nasip işi, kısmet işi. Biz de gidiyoruz bakalım.
Serkan Bey, rastgele bakalım hadi.
Rastgele diyoruz.
Bulabilir miyiz acaba?
Serkan, ne kadar güzel değil mi yol? Sonbaharın güzellikleri, rengarenk.
Evet. Aynen, aynen.
Sonbaharın bu güzelliği var.
Yani rengarenk olmasa da güzel.
Güzel, evet. Evet dostlar.
<laughs>
Bugün 24 Kasım 2020. Bugün bize has bir özelliği de var.
Değil mi?
Bugün Öğretmenler Günü. Dostlar, tüm öğretmen arkadaşların Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Özellikle başta Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün ve ebediyete intikal etmiş tüm öğretmen dostlarımızın Allah nasıl diyelim mekanlarını cennet eylesin, yattığı yerlerin nur içinde olmasını nasip etsin.
Mekanlarını. Amin, amin.
Amin.
Evet dostlar, bugün aynı zamanda size bir sürprizimiz olacak. Hazal Avbayi Gökhan Kunt Bey bugün yakalayacağımız bir balığın bizim seçeceğimiz ya da nasipte varsa yakalamak, gerçi bir de o da var. Bir balığın gramajını ya da uzunluğunu diyelim, uzunluğunu bilene bir adet rat takımı hediye edecek. Şimdiden biz Gökhan Bey'e buradan teşekkür ediyoruz kendisine. Bakalım nasipte onun kısmetlisi de kim olacak bakalım. Evet, yavaş yavaş Kadirli de gözükmeye başladı. Önümüz Kadirli. Kadirli'nin içinde görüşelim. Dostlar, şu an Kadirli'nin içindeyiz. Sağ tarafa Osmaniye yoluna, Kadirli çevre yolundan geçeceğiz. Kadirli'nin içerisine, merkezine uğramıyoruz. Ceyhan Irmağı
Dedik de su kalmamış lan. Ha şuralara attıydık işte de. Su kalmamış.
bizi sol tarafa mı götürecek muhtemelen?
He he, sola doğru götürecek. Sol tarafa. 5 dakika var yazıyor. 5 kilometre.
Serkan Bey, hangi takımı kullanacaksınız?
Evet, Şamandıralı.
Şamandıralı.
Yaklaşık 4 gram kurşun.
Evet.
Herhalde 6-7 numara iğne olan hazır takım.
Hı. Yılan balığı avı için özellikle siz kullan.
Yılan balığı avı için aynen.
Evet. Sanırım bu bölge genelde yılan balığı veriyor.
Yılan balığı veriyormuş. Çok iri yılan balıkları da çıkmıyor dediler.
Hı. Onun için mi ufak?
Küçük yılan balıkları deneyeceğiz.
Ya.
Çok küçükleri zaten almıyoruz, bırakıyoruz yılan balıklarını.
Hı hı. O iğneleri de onun için mi ufak, özellikle biraz daha ufak tercih ettiniz?
Aynen, aynen. Çok büyük iğneleri çok fazla yutamıyor.
Anladım.
Solucanı alıp gidiyor.
Hı hı.
Küçük ve ince, sivri iğneler.
Anladım. Anladım. Hadi bakalım.
Rastgele diyoruz dostlar.
Rastgele tekrar.
Dostlar.
Yaklaşık 2-3 kilometre sonra Sakarcalık Köyü ne doğru döndük.
Sanırım bu yol bizi Ceyhan Irmağı'nın kenarına yaklaştıracak.
Dur sen sağa dönme de.
Sanırım o sol taraf şantiye gibi bir yermiş Ertuğrul.
Hoca ha bak.
Ha.
Ha, şura tamam.
Ha.
Ha, beton meton dediğin yerler buralar.
Ha, buralar.
Sakarcalı mıydı neydi bura?
Biz sabahladık diyor burada diyor. Ne o diyorsa gece o diyor. Gündüz bir şey vurdu.
Şöyle karşıya doğru git bakayım.
Gündüz bir şey vurduğu yok diyor hocam diyor.
Ha, bak karşı taraf bak göl gibi, görüyor musun?
Seven, TÜRKER MANGA, bayılın buralara.
Şöyle inecek yerler nasıl acaba?
Sakarcalar bak hep.
Biz diyor ateşi burada bir yerde yok.
Şura inecek yeri iyi de açıklık.
Oo balık da var şapır diyor kuş.
Şura iyi de şu kenarlara doğru bak, bura iyiymiş.
Sonra onlar buradan avlamışlardır ben sana söyleyeyim.
Buralara sallama atılır.
Evet dostlar, söylenilen meraya geldik sonunda.
Abi bura kuş cennetiymiş aynı zamanda.
Aynı zamanda kuş cenneti. Evet, ırmak yatağının çok genişlediği bir alan herhalde burası.
Evet her yerde kuş üstelik.
Evet, her tarafta da kuş. Köyün adı da Sakarcalık mıydı?
Sakarcalı.
Şu yüzenler de zaten Sakarca kuşları hep.
Siz buradan atın, ben oradan atayım.
Orayı buldun gözüne kestirdin değil mi orayı? Orası daha güzel değil mi?
Yok.
Orada kamışlar var ya.
Ha, kamışların kenarı ya. Türk Eğitim Sen'e geçiyorum ya ben. Geçiyorum Türk Eğitim Sen'e.
Bugün takımlarımızda solucan kullanacağız. Yılan balığı için. Yılan balığı, yayın ve 8 bıyık için. Takımlarımız yine gezer kurşunlu, tek iğneli, solucanlı. Hadi bakalım bunları bir suyla buluşturalım. Dostlar merhaba, biz Osmaniye'deyiz. Osmaniye Cevdediye kasabasına yakın Sakarca köyünde kuş cenneti olarak adlandırılan yerdeyiz. Ceyhan Irmağı'nın bu havzası çok geniş. Her türlü kuşun olduğu bir bölge.
Serkan hayırdır?
Evet, yemlerimizi küçük balıklar yediği için yüreğe döndük. Ciğeri de çabuk yer. Onun için bir yürek deneyeceğiz.
Dene bakalım. Ve çok ufak balıklar da var ya.
Çok küçük balıklar tırtıklıyor solucanı. Atar atmaz hemen.
Bitiriveriyorlar hemen.
Evet. <clears throat>
Yani solucanı da geceye saklayalım.
Aynen öyle.
Belki çekilir ya bu ufak balıkları.
İnşallah. Hava kararınca avcı balıklar
Çıkınca
çıkınca çekilmesi lazım.
diyorsun.
İnşallah. Öyle umut ediyoruz.
Evet. Senin umuduna ben de katılıyorum.
Evet.
Hadi bakayım.
Parçayı çekmeye gidiyoruz.
Gönder bakayım. Yem duruyor mu Ertuğrul? Çok ufak balık var burada ya.
Çok fazla çekilmezse.
Serkan, yaramazları mı yakaladın?
Aynen haylazlar.
<laughs> Haylazda bunlar bu oltalardaki yemleri buna şey mi, berdi pullusu mu diyorlardı?
Bunlar yemleri yiyen arkadaşlar bunlar. Herhalde.
<laughs> Arkadaşlar ulan yaramazlar sizi.
Küçük görüyorsunuz. Solucan attığımız zaman
Hemen solucanları götürüveriyor.
aynen solucanı rahat bırakmıyor.
Çek onun kulağına, geri at bakayım suya.
Ne oldu abi?
Ertuğrul'un ortasına gitsin değil mi?
O muymuş?
Heh, suçlulardan bir tanesini yakaladın.
Evet.
<laughs> Evet, hemen yürü suya.
Evet, bunlar suç. Şu tarafa atalım, o tarafa gitsin. Acaba bir daha gelirse şey mi yapsak? Bunu parçalayıp yem mi?
Ertuğrul, manzaran güzel ama.
Manzaram iyi.
Kale karşıda kale, önünde ırmak. Şehrin ışıkları.
Şehir mi köy mü bilemedik de ne olduğunu.
Problem değil. Işıkların yakamozları. Manzaran 10 numara. Hadi bakayım şu balığı da çek artık.
Kısmet. Balık gelmiyor abi. Bir tane varmış, onu da Serkan Kürkçü'ye denk geldi. İkincisi yok herhalde.
<laughs> Sen yine de kontrol et bakayım bir.
Yemleyip yemleyip bırakıyor.
Ümidini kaybetme.
Serkan rast gelsin. Hayırlı olsun.
Sağ olasın Türker hocam.
Oo, bir adet yılan balığı.
Güzel. Fena değil.
Güzel güzel, fena değil. O ne kadar dolanmış kendine.
Çok dolamış çok. Ertuğrul benim şey vardı ya.
Güzel bir yılan balığı, evet.
Ne var
Neye vurdu? Ciğere mi vurdu?
Eldiven vardı şeyde.
Nerede abi?
O bez poşet var ya.
Ciğere mi vurdu Serkan bu?
Bir de şeyi de.
Niye vurdu?
Yürek.
Yüreğe mi vurdu?
Evet.
Yandı yürekler yandı. Yan kalpler.
Ama dibi çok otlu olduğu için balığın vurduğunu hissetmiyoruz. Fileyi de getir file. O da orada açıkta.
Evet, günün ilk yılan balığı. Darısı diğerlerine bakalım. Ertuğrul şimdi korkar bunu eline <laughs> tutmaktan.
Fotoğrafını çeksene Türker abi.
He? Tamam, tamam.
Fotoğrafını çek.
Fotoğrafını da çekelim. Dur.
Türker Hoca.
Hı.
Vurup vurmadığı belli değil ya.
Abi çok ot var. Güzel bir yılan balığı. O zaman hediyemiz ilk balıkta olduğu için bu yılan balığını bilene olsun boyunu. Olur mu Ertuğrul?
Ben bilmem abi, sen bilirsin.
Sen bilirsin ya, sen de bilirsin ya. Niye bilmezsin sen ya?
Görüyor musun? İkisini birden mi yutmuş? İğnenin ikisini birden yutmuş.
Evet, boy limiti zaten 50 santim yılan balığında. Yutmuş mu iyice? Şöyle bir göster bakayım bize Serkan. Evet. Bunun boyunu bilene ne vardı? Bir adet rat takımı hediye edeceğiz.
Tamam mı?
Tamam.
Altı bura mı? Üstü bura mı?
Heh. Altını da kapattın mı?
Kapattım abi.
Tamam.
Kapattıktan sonra bir daha bak istersen.
Hadi hayırlı olsun.
Bir daha bak da.
Ya, tamam, bu kapanmış ya. Üstüne kapat. Hayır.
Sen de toparlanıyor musun Serkan?
Evet.
Ay.
Kapanıyoruz. Artık küçük balıkları doyurmaktan bıktık.
Harbiden ne kadar çok küçük balık var burada ya.
Çok fazla küçük balık var.
Yani büyük balığa fırsat vermiyor hiç.
Aynen öyle. Bir tane yılan balığı aldık ama onun dışında küçük balıklardan
Doyurduk sürekli.
aynen rahat edemedik. Attığımız solucanı hemen yiyor.
Evet, anında götürüyor hemen ya. Onu geçtim, ben ciğeri bağlıyorum, sarıyorum.
Ve ciğeri de alıyor.
Ciğeri de alıyor, yüreği de alıyor.
Yüreği alamıyor.
Alıyor, alıyor, onu da alıyor. Hiç ses çıkarmadan alıyor ya.
Evet, benim yürekler duruyor.
Seninkiler duruyor mu bu taraftakiler? Sen yürekli adammışsın ya. <laughs> Cesur yürek.
Ama güzel bir yer ama
Küçük balık çok.
maalesef aynen.
Bu bizim şansımız ama yok, yan taraftaki amca da öyle diyor. Yani diyor çok küçük balık var diyor.
Evet.
Yem dayanmıyor diyor ya.
Kesinlikle. Onun için mera değiştirelim.
Mera değiştirelim bakalım.
Yine her zaman yaptığımız <laughs>
Şeyi yapalım. <laughs>
en güzel yaptığımız şeyi yapalım.
Evet.
En güzel yaptığımız şey mera değiştirmek.
Hadi bakalım. Mera'da şunları da göstermeden edemeyeceğim.
Maalesef.
Yani maalesef ki maalesef.
Her yer
Her taraf. Yani kimse içmeyin demiyor size de. Yani içip de burada bırakmayın ya. Dolu getiriyorsunuz, en azından boşunu getirin ya.
gördüğünüz gibi her yer bira şişesi ve cam kırığı şuralar.
Yazık yazık ya. Evet. Buraya tekrar siz de belki geleceksiniz. Siz de burada avlanacaksınız. Yani birazcık ibret alın ya. Yapmayın böyle şeyler. Neden yapıyor böyle insanlar ya? Neden bindiği dalı kesiyor bu insanlar sürekli hep?
Aynen öyle.
Evet. Yılan balığımızı bir ölçelim bakalım kaç santim gelecek.
Isırıyor ama.
He? Isırmadı, ısırmadı. <laughs>
Çekil lan. Çekil lan. Peki bunu nasıl düzleyeceğiz? He?
Şöyle ben... Merhabalar Serkan Bey.
Merhabalar.
Neredeyiz şu an biz?
Şu an kesik sudayız.
Kesik su. Hemen Davutların alt tarafındayız değil mi?
Evet, evet, aynen.
Köprünün altındayız.
Demin bir iki vuruş aldık.
Aldınız mı?
Hı hı.
Güzel mi burada?
İşte idare eder.
İyi, hadi bakalım.
Rastgele.
Heh, devam etsin.
Evet arkadaşlar, sizlere
Hı.
kaldırımdaki avımızı da göstereceğiz.
Hı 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 hı.
Oraya da gittik. Orada da son derece verimsiz bir av geçti.
Hı hı.
Yani aynen çekimlerini yap.
Sen çekimlerini yaptın onların. Ben onları toparlarım şöyle bir.
Güzel çekimler yaptık ama güzel balıklar alamadık.
Hı.
Bir tane büyük yayın kaçırdık.
Hı hı.
İşte videoda gösterebildiğimiz kadar gösterdik.
Hı hı.
Ama manzara güzel, her şey güzel. Bir tek balık yok.
Balık hariç.
Yani en güzel yerler, balığın en çok olacağı yerler kaldırım, Adalı, işte Karataş'ın yarmalarını denedik ama aynen hiçbirinden randıman alamadık.
<laughs> Denize yakın yerler. Denize yakın yerler. Hı hı. Bugün de bu var.
Bugün de bu var. Şimdi farklı bir meraya gidip deneyeceğiz.
Kısmette. Doğru bir gidelim bakalım. Deneyelim.
Yoksa da evimize çekip gideceğiz.
Gideceğiz.
Hava da soğudu.
Evet. Hadi bakalım gidelim.
Rastgele. Rastgele dostlar. Evet dostlar.
Dostlar merhaba.
Dostlar.
Biz geri dönüyoruz. Bugünkü avımızı da sonlandırdık. Saat 12:30. Bugün nereye gittik Serkan önce?
Nereye gittik? Ceyhan Irmağı'na.
Ceyhan Irmağı'na, Osmaniye tarafına.
Evet.
Evet, güzel bir meraydı fakat ufak balık çok fazlaydı. Orada Serkan güzel bir yılan balığı aldı. Daha sonra nereye geri döndük?
Kesik suyu.
Kesik suya. Davutların suyuna. Orada da maalesef vuruş alamadık. Onun için geri dönüyoruz. Çünkü hava gerçekten çok soğuk.
10 derece.
Evet dostlar, bugün yakaladığımız yılan balığının boyunun ölçüsünü bilen bir arkadaşımız Hazal Avbayı Gökhan Kunt'tan bir adet rat takımı, güzel bir rat takımı kazanacak. Hepinizi bekliyoruz yarışmaya. Yarışmaya katılabilmeniz için videomuzu da izlemeniz gerekiyor. Evet Ertuğrul, sen ne diyorsun? Değerlendir bakayım bir günü.
Havanın demek ki biraz daha soğuması lazım abi.
Biraz daha soğursa biz evden dışarı çıkamayacağız Ertuğrul.
Yani balıkçı arkadaşlar için, bizim için değil.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Evet. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere derken Serkancığım.
Kanalımıza abone olun. Yarışmaya abone olmadan katılamıyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Serkan Bey'in dediği gibi kanalımıza abone olun ve yarışmamıza ancak bu şekilde katılabiliyorsunuz. Ertuğrul Bey abone butonuna basın diyor.
Abone olun.
Evet, bizimle kalın. Hoşça kalın.
Güle güle.
Hazal Avbayı.